Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kıvanç Süleymanoğlu. Numaram iki yüz on beş on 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 dokuz. Bugünkü dersimiz insan ilişkileri ve iletişim. Konumuzsa altı ayakkabılı uygulama tekniği. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Edward Bono tarafından ortaya çıkarılan ve öğrencilerde farklı karşılaşılan durumlarda nasıl tepki verebileceğini, e, nasıl davranması gerektiğini gösteren bir tekniktir aslında. Teknikte altı farklı ayakkabı vardır. Bu ayakkabılar, e, nasıl durumlarda nasıl tepki vereceğimizi veya nasıl davranmamız gerektiğini belirten tekniklerdir aslında. Bu ayakkabıların altısının da farklı rengi ve farklı, e, şekli vardır. Ben anlatmaya başladığımda zaten kafamın üstünde anlatacağım, e, ayakkabının görseli bulunacaktır. Bunun dışında bu altı uygulama tarzı ve altı uygulama kalıbı olarak da geçer. E, burada benim yorumum Edward Bono'nun, Edward de Bono'nun yapmak istediği aslında öğrencilerin karşılaşacağı durumlarda vereceği tepkiler, durumlarda nasıl, e, çözüm üretebileceğine dair teknikler aslında. E, bu teknikler, ben de öğrenciyim, bizim, e, hangi durumlarda nasıl davranabileceğimizi gösteren teknikler ve, e, tabii karşılaşabileceğimiz bir sürü durum var. Fakat, e, tabii ki hepsini ele alması mümkün değil. Bu yüzden Edward de Bono bunu, e, doksan sekiz yılında en çok karşılaşabileceğimiz, karşılaşma ihtimalimiz en yüksek altı, e, durumu aslında bize ele alarak bu tekniği sunmuştur. Bunun dışında altı ay, altı ayakkabılı uygulama tekniği ile ilgili avantajlarımızdan size bahsedeceğim. Öğrencilere eğitici ve öğretici bir ders saati sunan altı ayakkabı tekniği belirli bir davranış kalıbından sıyrılarak aslında bizim, e, tek düze bakmamamızı, e, neler yapabileceğimizi kullanmamıza yardımcı olur. E, aslında bu tekniklerin hiçbiri bence, e, o anladığım kadarıyla, e, amaç değil araçtır bizim karşılaşacağımız durumlarda. Şimdi, e, biraz da aslında bunların, e, avantajlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Öğrencinin tek bir düşünme kalıbından sıyrılmasını sağlar. Tekrar belirttiğim gibi. Çünkü, e, hani toplumda özellikle Bazı şeylerin e, e, şimdi örnek vermem gerekirse nasıl bir örnek vereyim? Hani bazı şeyler tek bir yolu varmış gibi durur ya. Aslında Edward de Bono bize bu altı farklı seçeneği sunmuş. Global düşünmemizi kolaylaştırır. Global düşünmemizi kolaylaştırır derken bence e, sadece bizim e, ülkemize ve etrafımızdaki çevreye göre değil, genel düşünmemizi düşünmemiz gerektiğinden bahsediyor bence. Olaylara daha geniş bir perspektiften bakmamızı sağlar. Tekrar e, yine tek düzeyle aynı kapıya çıkıyor. E, tabiri caizse at gözlüğüyle değil de hani daha geniş, daha e, daha fazla gözle bakabilmemizi sağlar. Yaratıcılığı ve analitik düşünmeyi geliştirir. Tabii ki farklı seçenekler üretebiliyorsak bu bizim yaratıcılığımızdan dolayı, yani e, analitik düşünmemizden dolayı. İlgi ve güdülenme düzeyini en yüksek seviyeye çıkarır. E, bizim bahsettiği gibi ilgimizi ve bizi uyaracak o güdüyü en yüksek seviyeye çıkaracak şekilde sunulmuştur. Şimdi size renklerin hangi anlamlara geldiğini, bende ne çağrıştırdığını anlatacağım. Lacivert resmiyeti, günlük rutin işleri ve prosedürü inceler. Lacivert ayakkabıyı giymemiz gerektiği zaman denilince benim aklımda daha böyle kurumsal alanlarda, kurumsal durumlarda, resmi işlerde, resmi evrak işlerinde bu ayakkabıyı giyebilmemizi e, olanak sağlıyor. E, yani burada giymemiz bende çağrıştırıyor. Gri sis ve dumanı çağrıştıran bu renk ayakkabıda sessizlik ve rahatlık içindir. Verilen bilgiler bu sisli havayı dağıtmak içindir. Aslında bir tür e, sakinleşmemiz gereken durumlarda gri renk ayakkabıyı gördüğünüz gibi giymemiz gerekiyor bence. Ee, onun dışında kahverengi cesur adımlar, anlık pratik çözümler ve esnekliği ön plana çıkarır. Cesur adımlar bizim e, aslında korktuğumuz veya yapmaya cesaret edemediğimiz durumlarda bu ayakkabı tekniğiyle bu ayakkabıyı giymemiz gerekiyor. Turuncu Yangın ve patlama ani tehlikeli durumları simgelediği için aciliyet gerektiren kriz durumlarda bu ayakkabıyı giymemiz gerekiyor. Ee, bu burada bahsettiği yangın ve patlama bence e, yani fiziksel olarak değil de hani biraz mecazen e, bir nevi e, aklımıza itfaiyecilerin gelmesi gerekiyor. Çünkü onlar da yangın ve patlama durumlarında aniden böyle düşünüp karar vermeleri gerekiyor. Biz de böyle durumlarda aciliyet gereken o anlık çözümleri e, yapmamız gerektiğinde turuncu renk ayakkabıyı giymemiz gerekiyor. Zaten itfaiyeci de turuncu çizme giyer diye kodlarsak aklımızda aslında düşünebiliriz böyle. Pembe, pembe renk ayakkabı daha çok hassasiyet gerektiren, e, daha çok duygusal alanlarda bu ayakkabı rengi tercih edilebilir. Nasıl duygusal alanlarda? Bizim e, aile, ev işi örnek veriyorum. Daha çok böyle kalbimize dokunan durumlarda pembe renk ayakkabıyı giyebiliriz. Giymemiz gerekir. Mor renk otoriteyi temsil eder. Mor renk ayakkabı da e, söylediğim gibi otoriter işlerde, yani bizim daha böyle e, sert durmamız, kararlı durmamız gereken durumlarda bu ayakkabı rengini giyebiliriz. Evet, sizlere altı ayakkabılı uygulama tekniğinden bahsettim kendimce. Şimdi de altı şapkalı düşünme tekniğinden bahsedeceğim. Ee, tekrar kahramanımız Edward de Bono bin dokuz yüz seksen beşte e, ortaya çıkarmış bu kitabı. İngilizce adı Six Thinking Hats'tir. De Bono insanların farklı şekil yaklaşımla kavrama düşünme eylemini gerçekleştirebildiğini incelemiştir. Yani insanların sadece tek bir e, yaklaşım değil de birkaç yaklaşımla düşünebildiğini gözlemlemiş ve buna göre bir rapor çıkarmıştır. Ee, insanların düşünme alışkanlıkları ile kendilerini kısıtlayarak sadece bir veya iki yaklaşımla düşünme eylemini gerçekleştirdiği gözlemlenmiştir. De Bono farklı yaklaşımların tanımlanması ve bu yaklaşımları nasıl kullanabileceğinin öğretilmesi durumunda insanların bu yaklaşımları kullanarak toplantıda ve takım çalışmalarına çok daha üretken olabileceğini öne sürmüştür. Burada altı şapkalı düşünme e, tekniği Ayakkabı düşünme tekniğinden farkı bence, bu benim yorumum, e, biraz daha düşünme üzerine. Yani bizim ayakkabıda yaptığımız başımıza gelen olaylarda e, vereceğimiz tepkiler üzerindeydi. Fakat e, Edward de Bono altı şapkalı düşünme tekniğini ele alırken e, bizim aslında nasıl düşüneceğimiz, yani e, olaya nasıl bakabileceğimizi ele almıştır. Bunun da tekrardan altı farklı şapkası vardır. Altı renk ve altı farklı cisimdedir bu şapkalar. Birazdan tekrar burada o şapkalara değineceğiz. Şimdi de biraz da size avantajlarını e, ve amacını aslında e, söylemek istiyorum. E, bu altı şapkalı düşünme bizim düşünme sürecine odaklanıp geliştirmemizi sağlar. Yani daha odaklı, dikkatimizin dağılmadan daha iyi düşünebilmemizi sağlar. Yaratıcılığı cesaretlendirmek için de bu altı şapkalı düşünme tekniği bizde bizde uygulayabileceğimiz bir durum. Ee, yarat bahsettiği gibi yaratıcılığı cesaretlendirmek aslında farklı düşünebilmek, e, farklı bakabilmek olaylara. İletişimi iyileştirme, tabii ki tek düze bakmadığımızda, tek bir yönden, tek bir kafadan, tek bir sesten düşünmediğimizde aslında karşımızdakini de daha iyi anlayabildiğimiz için ister istemez e, dolaylı da olsa, direkt de olsa iletişimi iyileştirir. Benim yorumum böyle. Karar verme sürecini hızlandırma. E, tabii ki e, farklı düşünebildiğimizde aslında tek bir seçenek olmadığını gördüğümüzde daha hızlı kararlar verebiliriz. Tartışmalardan kaçınma aslında bu, e, bu tartışma muhtemelen fiziki bir tartışma çünkü e, öbür türlü tabii ki tartışabiliriz insanlarla. Burada bahsettiği e, böyle karşıt görüşlerle birbirimize aslında bir şeyi e, dayatma değil de hani onu da anlayıp bir şey söyleyebilir o. E, sen onu anlayacaksın, o sana bir şey söyleyecek gibisinden bir tartışmadan kaçınma durumu bence. E, ve Edward de Bono aslında, örnek veriyorum, E, şunu savunurken bu e, şapkalardan aslında bir e, toplu bir alandayken e, birinin üzerinde daha çok durmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü mesela birinde Örnek veriyorum, beyaz şapka tarafsızlığı ifade ederken e, diğer bir şapka duygusal tarafı e, ifade eder. Ama mesela biz duygusal baktığımızda taraflı tarafsız bakamayız. O yüzden demek istediği bence e, bir şapka üzerinde durursak hani ona göre e, aslında duruma göre e, daha iyi bir teknik kullanabiliriz. Şimdi size e, bu şapka tekniklerinden bahsedeceğim renklerine göre. Bera- beyaz şapka tarafsız şapkadır. Görüşülen konuyla ilgili net ve e, net ve ilgili bilgiler, raporlar ortaya koyar. E, adı üstünde tarafsız, yani böyle işe duygu katmadan, e, bireysel düşünce katmadan direkt tarafsız olarak e, düşünebilmemizi sağlar. Kırmızı şapka ise az önce de bahsettiğim gibi duygusal şapkadır. E, görüşülen konuyla ilgili olarak sezgi, fikir ve duyguları söyleme fırsatı verir. Yani bizim daha çok bireysel düşüncemizi ele alır, duygularımızı ele alarak verdiğimiz kararları ele alır. Sarı şapkamız var. E, bu sarı şapka da iyimser şapkadır. O işin avantajları ortaya konur. Övgü, olumlu görüşler söylenir. Daha çok e, bizim avant bu olayın e, avantajlarından bahseder. Yani öv- bu yüzden e, övgüleri ele alır, işte avantajları ele alır. Siyah şapka ise tam aksine e, kötümser şapkadır. Eleştiri, olumsuz e, düşünce, işte efendime söyleyeyim o düş o görüşülen konunun riskleri ele alınır aslında. Dezavantajlarını düşünür bu siyah şapkayı kullandığımız teknikte. Yeşil şapka e, yenilikçi bir şapkadır. Konuyla ilgili alternatif ve yeni yaklaşımlar araştırır. E, adı üstünde yenilikçi bir şapka. E, tamamen eski gelenek ve göreneklerden, işte eski bildiklerimiz dışında da bir şeyler e, yapabileceğimize dair kullandığımız şapkadır. Mavi seri kanlı şapkadır. Düşünce sistematize edilir. Büyük resim, idareci şapka, metacı şapka olarak da bilinir. Ee, bahsetmek istediği biraz daha e, idareci şapka, yani böyle soğukkanlı kararlar alabildiğimiz, e, kararlı duruşlar gösterebildiğimiz durumlarda aslında bu şapkayı takabiliyoruz. E, altı ayakkabılı ve altı şapkalı uygulama tekniği yorumlarım ve anlatmak istediklerim bu kadardı. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.